Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün 9. videomuzu yapıyoruz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Devlerin kavmi, Ad kavmi, Ahkaf ülkesinden bahsedeceğiz. Orada kendi kardeşlerinden bir elçi seçiyor Allah-u Teala. Hud Aleyhisselam'ı seçiyor. Onlara gönderiyor. Yaptıkları zulümleri bırakıp kurtuluşa ermelerini, tövbe etmelerini onlara tebliğ yapıyor. Onlarla arasında ne gibi konuşmalar geçiyor? Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize harfi harfine, noktası noktasına bildiriyor. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Ses kaydı olsa, video görüntüsü olsa bu kadar emin olamayız. Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor Allah-u Teala. Rabbimizin kelamı Kur'an-ı Kerim. Harfi harfine o gün milattan önce 4000 yıl önce insanlar kendi aralarında neler konuşmuş, peygamberlerle kavimler kendi aralarında geçen konuşmalar nedir? Allah Teala bize bildiriyor ki zaten başka ayet-i kerimelerde ne buyuruyordu Allah Teala? Ümmetlere sizi şahitçi yapacağız. Sizin ümmeti, yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın son ümmeti, ahir zaman ümmetini bütün ümmetlere şahitçi yapacağız. Bunlar böyle yapmıştı. Biz nereden biliyoruz? O günlerde yaşamadık, görmedik ki. İşte Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de anlattı onların halini. Ahirette de onlar yanında bizi şahitçi olarak tutacak, onları sorguya çekerken bizim ümmeti. Bunları bilmemizi istiyor Rabbimiz, bize bildiriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor. Daha önceki ümmetlerin başına geçen halleri Müslümanlara anlat, sana inananlara anlat diye emir buyuruyor. Şimdi biz bu sıralı videoları hem Müslüman kardeşlerimizin imanı güçlensin diye hem de İslam'ı araştıran ateisttir, Hristiyandır, Yahudidir, inançsız insanlar var arkadaşlar. Onlar bu konuları araştırdığı zaman İslamiyet'i iyi anlasınlar diye en basit şekilde anlatmaya çalışacağız ki artık ahir zamandayız. Zamanın sonu geliyor, kıyamet yaklaşıyor, Mehdi Aleyhisselam dönemine giriyoruz. İnsanlar Allah'ın izniyle kaç kişiye ulaşırsak, 3 kişi, 5 kişi artık elimizden gelen bu bizim. Biz dediğimiz gibi mikrofondan sesleniyoruz. Seslenmesi bizden, duyurması Allah-u Teala'dan. O dilediği hidayet verecek kullarına duyuracak. Şunu hatırlatayım ben. Bazı insanlar araştırma yaparken 3-5 yıl önce bazen ateist sitelerine giriyordum araştırma yapmak için. Bakayım diyordum bunlar ne konuşuyor? Aralarında nasıl konuşmalar geçiyor? Neyi inkar ediyorlar? İşte oraya Müslümanlar da gelmiş ayet paylaşıyorlar. Onlar alay alıyorlar, kahkaha atıyorlar, ayetleri inkar ediyorlar. Bu gibi konuşmalar geçiyor aralarında. Şimdi ateistin birisi bir soru sordu ki demek ki bu soruları soruyor ateistler çoğunlukla. Orada tebliğ yapan bir Müslümana dedi ki o Müslümanım diyen kişi de hadis-i şerifleri inkar eden biri. Dedi ki hadis-i şeriflerde böyle böyle yazıyor. Buna ne dersin? Buna ya diyor hadis-i şerifler dinde yok, o uydurmadır. Ateist diyor ki sen daha dinini bile bilmiyorsun. Hadis-i şerifleri kabul etmediğin halde beni İslam'a davet ediyorsun. Siz paramparça olmuşsunuz. Biriniz hadis-i şerif inkar ediyorsunuz, biriniz evliya inkar ediyorsunuz, biriniz işte ehl-i sünnetim diyorsunuz, biriniz Şiayım, Aleviyim, Sünniyim. Ayrılmışsınız. Biz şimdi İslam'a girsek diyor. Adam böyle soru sordu. Ateistin birisi oradaki Müslümanlara, ayet paylaşan Müslümanlara.
Biz hangi Müslümanlığı, hangi İslam'ı seçmemiz lazım? Kafamız karışık dedi. Bize bir tane İslam önerin, onu seçelim dedi. Orada 10 tane 20 tane ayrı ayrı İslamiyet'i önerenler oldu. İşte biz de diyoruz ki o gibi kafa karışıklıkları olmasın diye biz bu videoları yapıyoruz. Bu şekilde İslam'ı araştıran insanlar bunlara dikkat etsinler. Allah Teala hadis-i şeriflerde buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a biz kıyamete kadar, hadisi kutsi'de geçiyor. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam her yüzyılda bir müceddit göndereceğiz buyuruyor Allah Teala. Neden? Yüzyılda bir insanlar dini bozmaya çalıştıkları zaman, unuttukları zaman, dinde değişiklikler olduğu zaman, bidatler ortaya çıktığı zaman o dini aslına çevirsin. Aynı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a geldiği gibi dini aslı orijinal haline getirsin diye yüzyılda bir koruyucu, peygamber varisi olan mücedditler göndereceğiz buyuruyor Allah Teala. Kıyamete kadar her yüzyılda bir gelecek. Son müceddit de Mehdi Aleyhisselam, onu bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu mücedditler dini aslına çevirip aslı gibi anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet-i kerimede geçiyor bu mücedditler? Tövbe suresi 119'du yanlış hatırlamıyorsak yine. Allah Teala salihlerle beraber olun, salihlerden ayrılmayın dediği salihler işte yüzyılda bir gelen mücedditler. Bu mücedditler de tarikat dediğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a zincirle halkalı bir şekilde bağlı olan gerçek ama şimdi Türkiye'de 100 küsür tarikat var. 3-5 tane bir elin parmağını geçmeyecek sayıda tarikatlar gerçek tarikat olduğu anlatılıyor. Yani her tarikatım diyen, her cemaatim diyen de Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tarikat cemaat değil. Onu da belirtelim. Gerçek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan icazetle, halka hiç kopmadan silsile yoluyla, yani sıra Peygamber Efendimiz'den ondan sonra gelen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'dan sonra Selman-ı Farisi, ondan sonra İmam-ı Cafer, sırayla Nakşibendi Hazretleri, İmam Rabbani Hazretleri, işte günümüze kadar biz mesela Mahmud Efendi Hazretleri'ne intisaplıyız ki son müceddit Mahmud Efendi Hazretleri'nin olduğuna inanıyoruz. Tabi her tarikat, her cemaat kendine göre gerçekse, eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a halka olarak bağlıysa o da kendi şeyhini, müridini müceddit olarak görebilir. Ama bizim görmemiz dışında Mahmud Efendi Hazretleri vefat etmeden önce dünyanın çeşitli İslam ülkelerinden gelip İslam alimleri toplantı düzenlendi Türkiye'de. Bütün halka duyurulacaktı. Ama özel bir şekilde devlet izin vermedi. Geniş bir yerde salonlarda yapılmasına, küçük bir otelin lobisinde toplantı yapıldı ve orada müceddit seçildi. Dünya alimleri tarafından. Yani bunu sadece müritleri değil de bütün dünya kabul etmiş oldu alimler tarafından. Bunu alimler kabul ettikten sonra alim olmayan insan da bunu inkar etse de etmese de, kabul etse de etmese de bir anlamı kalmıyor. Yani Mahmud Efendi Hazretleri'nin müceddit olduğunu değiştirmiyor. Mahmud Efendi Hazretleri gibi müceddit zatlar geliyor. İslamiyet'i aynen Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a geldiği gibi aslına çevirerek, insanlara tebliğ yaparak, hiçbir harfini değiştirmeden, hiçbir harf de eklemeden İslamiyet'e tebliğ yapıp gidiyorlar arkadaşlar. Görevleri, vazifeleri bu.
İşte bu şekilde silsile yoluyla gelmiş tarikat ehlinin hepsinin itikadına baktığımız zaman ehli sünnet vel cemaatinden geliyor arkadaşlar. Ehli sünnet vel cemaati. İslam'ı araştıran insanlar ehli sünnet vel cemaatinden araştırsınlar ve ehli sünnet vel cemaat olmayan hiçbir kimseden İslam'ı öğrenmesinler. Yeni İslam'ı araştırmak isteyenler. Ayrıca ehli sünnet vel cemaati araştırırken ehli sünnet vel cemaatin içinde de mürşidi kamili olan hocaları dinlesinler. Mürşitsiz bir insanı dinlemesinler. Allah muhafaza. Yani bütün anlattıkları yanlış olmaz ama belki %99 çok güzel konuşur böyle, çok güzel Kur'an-ı Kerim okurlar. Size çok güzel bir şekilde İslam'ı yansıtırlar. Ama mürşid-i kamiller olmadıkları için bir yerde şaşırdıkları zaman, kendi nefsine uydukları zaman Allah muhafaza, bir yorum yaptıkları zaman, yanlış bir yorum söyledikleri zaman bu sizin inancınızı, itikadınızı etkileyebilir. Aynen şöyle düşünün, bir bardak tertemiz süt veriyorlar size ama bir damla zehir attıkları anda sütün içinde görülmese bile o zehir hayatınızı kaybetmenize sebep olabiliyor, öldürebiliyor sizi. Aynen öyle mürşitsiz insanların, hocaların, alimlerin de bir bardak süte bir damla zehir katma ihtimalleri çok yüksek. Onun için buradan da biz uyarmış olalım ki videoların sonunda ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Hatta öyle bir anlayacaksınız ki soru sormanıza bile gerek kalmayacak Allah'ın izniyle. Zaten bu amaçla bu sıralı videoları yapıyoruz. İlk yaratılıştan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Mehdi Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Mesih'e yolculuk diye bir yolculuk yapıyoruz sıralı videolarda arkadaşlar. Rabbim inşallah son videolarımıza kadar başarabilmeyi bize nasip etsin. Ümmeti Muhammed'e de bu konuları anlamayı nasip etsin diyelim. Şimdi Hud Aleyhisselam konusunu bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Hud Aleyhisselam'ı Allah Teala kavmine uyarıcı olarak gönderiyor. Ayet-i Kerim birçok ayet-i kerimelerde anlatılıyor. Biz şimdi hemen hızlı bir şekilde birkaç ayet-i kerime okuyalım. Neler konuşmuş kavmiyle Hud Aleyhisselam, nasıl tebliğ yapmış. Ondan sonra bu konuşmalar esnasında zaten ayet-i kerimede deniyor ki uzaktan vadiden o kara kasırgayı gördükleri zaman bulut zannetti Ad kavmi. Ad kavmi onu bulut zannedince dediler ki işte beklediğimiz bulut geldi, bize yağmur yağdıracak. Çünkü bu bela gelmeden önce Hud Aleyhisselam'ı dinlemediler. Çok büyük bir kıtlık oldu. Bu kıtlık olduktan sonra kendileri putlara tapıyorlardı. Çok yüksek putlar yapmışlar. Tepelerin, dağların üstüne çok yüksek yüksek büyük büyük putlar yapıyorlardı. Dediler ki bu putlardan bize hayır gelmedi şu an. Yani yardımcı olamadılar. O büyük Tanrı'ya, büyük Tanrı'ya gidin Mekke'de dua edin. Bize yağmur göndersin. <clears throat> O duamızı kabul eder dediler. 3 kişi lider seçtiler başkan. 70 kişilik bir grubu Mekke'ye yağmur duasına gönderdiler. Şimdi o hadis-i şerifi de okuyacağız size. Bu ayetlerin sonunda çok ilginç konular geçiyor. Bu 3 kişi liderden birisi de gizli Müslüman. Hud Aleyhisselam'a inanmış ama inancını belli edemiyor. Mekke'ye gittikleri esnada yağmur duası sırasında inancını belli ediyor arkadaşlar. Yani orada açığa çıkarıyor imanını. Şimdi hemen aralarında geçen konuşmayı anlatalım. O devlerle, devler ülkesindeki, Ahkaf ülkesindeki, Ahkaf suresi de var Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz.
Ad kavmiyle kendi kardeşleri olan Hud Aleyhisselam neler konuşuyor, o devlere neler tebliğ ediyor ve devler bir kasırgayla, rüzgarla bir hafta boyunca sürüyor. 7 gün gece 8 gündüz sürüyor bu kasırga. Bir de tevakuf oldu, onu da söyleyelim. Amerika'da şimdi Milton kasırgası oldu. O görüntüleri çoğunuz izlemişsinizdir, izleyin. Bir de bir gün içinde gelip geçti. O kasırga neler yapmış o Florida eyaletinde gördünüz değil mi arkadaşlar? Çatıları, evleri, ağaçları sökmüş, dağıtmış her yeri. İşte onun daha büyüğünü düşünün ve bir hafta boyunca o kasırganın sürdüğünü düşünün. Ad kavminin üstüne böyle Allah Teala bela gönderiyor. Bugün de bazı bölgelere, bazı insanlara aynı bela geliyor. Bu kasırga gelmesinin, belanın sebebi neydi? Zulüm yapıyorlardı, putlara tapıyorlardı, Allah'tan uzaklaşmışlardı. Zulüm de yüksek binalara, tepelere küçük insanların yolunu kesip yakalıyorlardı o küçük insanları. Kendileri iri cüsseli devler ya, o küçük normal insanları yakalıyorlardı, yüksek yerden atıyorlardı, parçalıyorlardı. O insanlar parçalanınca bunlar da eğleniyorlardı, kahkaha atıp gülüyorlardı. Aynen bugün İsrail zulüm yapıyor, Amerika onlara yardım ediyor. Çoluk çocuğu mazlum insanları parçalıyorlar. İşte aynı kasırgalar bugün de onların başına geliyor arkadaşlar. Onların başına geliyor. Şimdi Hud Aleyhisselam kavmine ne tebliğ ediyor? Araf suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Ad kavmine kardeşleri Hud'u gönderdik. Hud kavmine ey kavmim Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala korkup sakınmayacak mısınız dedi. Kavminin önde gelenlerinden inkar edenler dediler ki, yine önde gelenlerinden, bu tuzu kuru olanlar, düzenin bozulmasın diyenler, aynı Ebu Cehil gibi insanlar dediler ki, gerçekten biz seni akli yetersizlik içinde görüyoruz ve doğrusu biz seni yalancılardan olduğunu düşünüyoruz dediler. Aynen Nuh tufanından önce Nuh Aleyhisselam'a kavminin dediği sözler. Hatırlıyorsunuz bir önceki videoda. Aynı şeyleri söylüyorlar arkadaşlar. Burada Hud Aleyhisselam da dedi ki, ey kavmim bende akıl yetersizliği yoktur. Gayet normal bir insanım. Ama ben gerçekten alemlerin Rabbinden gelen bir elçiyim dedi. Size Rabbimin risaletini tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. Yani size Allah Teala'nın öğütünü, nasihatını getirdim. Sizin için güvenilir bir insanım. Siz beni delilikle suçluyorsunuz. Ben size ne yaptım ki demek istiyor. Sonra Hud Aleyhisselam şöyle devam ediyor. Sizi uyarmak için aranızdan bir adam, kendisinden bahsediyor. Bir adam aracılığıyla size bir zikrin, Allah'ın kelamının gelmesine mi şaşırdınız? Yani buna mı şaşırıyorsunuz Allah'ın kelamı geldi diye? Nuh kavminden sonra, tufandan sonra sizi halifeler kıldı Allah Teala ve sizi yaratılışta gelişiminizi artırdığını hatırlayın. Yani sizi normal insanların üstünde iri cüsseli insanlar yaptılar. Minare boyunda 15-20 metre boylarında olduğu anlatılıyor. Başka rivayetler de var. 100 metre diyen var, 200 metre diyen var ama 15-20 metre boylarında olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Bugün bulunan Ubar isminde şehir buldular. 1990 yılında Umman Denizi'nin yanında İrem şehir olduğu ortaya çıktı. Fecir suresinde Allah Teala ne buyuruyor? O çok yüksek sütunlu, o güzeller güzeli İrem şehrini hatırlayın. O İrem şehrini Allah Teala nasıl yok etti? Fecir suresinde böyle bahsediyor Allah Teala. O şehrin özelliğinden bahsederken çok uzun sütunları olan, yani 100 metre belki 150 metrelik sütunları olan şehirden bahsediyor Allah Teala. Aynen Ubar diye antik kent bulundu arkadaşlar. 1990'lı yıllarda Nicholas diye bir adam buluyor onu. Orada Umman Deniz'in kenarında daha önceki İngiliz birisi araştırmacılık yapıyor. O yarım kalıyor onun araştırması. Bu devam ettiriyor. O şehri buluyor. O şehrin içinde çok yüksek sütunlar buluyor. Çok güzel bir şehir olduğu anlaşılıyor oranın. Zaten oradaki Bedeviler, Arap çobanları falan tarif ediyorlar. Orada eski bir yerleşim yeri falan var diyorlar. Ondan sonra bu araştırmasını yoğunlaştırıyor. NASA'dan fotoğrafını alıyor zor da olsa. O bölgenin milattan sonra 200 yıllık bir kitapta o bölgenin haritasını buluyor. Aynen patikalardan orada bir antik şehir olduğunu buluyor ve kumların altında 12 metre altında bu İrem şehrini buluyorlar. İsmine İrem şehri demiyorlar. Arapların işte manşet atıyorlar Amerika'da. O The Washington gazeteleri bilmem neler. Ne diyorlar? Başlık atmışlar. İlk sayfada veriyorlar. Arapların dilindeki o güzel şehir, çok güzel dedikleri iri sütunlu, yüksek sütunlu şehirler bulundu. Antik kent olarak bulundu diyorlar. Hiç demiyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen İrem şehri bulundu demiyorlar. Araplar nereden duyuyorlar o şehri? Milattan önce 4000 yıl önceki bir şehir. Nereden duyuyorlar arkadaşlar işte? Kur'an-ı Kerim'den İrem şehrini Allah Teala anlatıyor nasıl bir şehir olduğunu ve nasıl onu yerle bir ettiğini Allah Teala kasırgalarla anlatıyor. Bu İrem şehri nasıl kuruldu? Şeddat diye bir kralları var bunların. Bu Şeddat geldi. Bunlara Hud Aleyhisselam'ı çağırdı. Ne istiyorsun bizden? Allah'a iman etmeniz. İman etsek ne olacak dedi. Dedi Allah Teala ebedi hayatınızı kurtaracak. Ne var ebedi hayatta? Cennet var dedi. Nasıl bir yer cennet? Çok yüksek sütunlar, zümrütten, yakuttan sütunları olan bir yer. Altından, gümüşten evleri olan bir yer. İşte evlerin altından ırmaklar akıyor. Yeşil yurt, çok güzel meyve ağaçları var. İşte böyle böyle tarif etti. Şeddat da dedi ki bunu ben yapmaya gücüm var dedi. İrem şehrini kurdu işte. Suni bir şehir yaptırdı. Gerçekten de cennete benzer çok güzel bir şehir yapıldı ki Kur'an-ı Kerim'de de anlatıyor. Eşi benzeri görülmemiş bir şehir kuruyor. Ahkaf ülkesinde. Nerede kuruyor? Umman Denizi'ne yakın bir yerde. Ahkaf bölgesi de zaten Umman'la Yemen arasındaki bölgeye deniliyor. İşte orada bu şekilde şehir kuruyor. Zaten yaptırdığı şehri de göremeden bir avcılık yaparken av peşine düşünce avcılık esnasında ölüyor. Yaptırdığı şehri göremiyor o Şeddat. Gidiyor. İrem şehri de burası. Ahkaf ülkesindeki şehir. Devlerin şehri arkadaşlar. İşte Hud Aleyhisselam bu tebliği yapıyor ve Allah Teala sizi yaratılışta üstün kıldı. Çok uzun iri yarı insanlarsınız. Bu nimetleri hatırlayın ki kurtuluşa erersiniz. Tövbe edin buyuruyor. Onlar da dediler ki sen bize yalnızca Allah'a kulluk etmemiz ve atalarımızın tapmakta olduklarını bırakmamız için mi geldin? Eğer gerçekten doğruysan hadi dediler o bela gelsin dediler. Yani biz sana inanmıyoruz dediler. Hud Aleyhisselam da andolsun ki Rabbimizden üzerinize iğrenç bir azap ve gazap gerekli kılındı size artık hak ettiniz dedi. Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği ve sizin ile babalarınızın isimlendirdiği bir takım isimler, düzmece tanrılar ve kurallar adına mı benimle mücadele ediyorsunuz? Yani ben size Allah'tan bir haber getirdim, yaratıcıdan bir haber getirdim. Siz bana taştan, çamurdan yaptığınız putları önüme koyarak benimle mücadeleye mi girmek istiyorsunuz? Hadi bekleyelim o zaman azabı dedi.
Böylece onu ve onunla birlikte olanları kurtardık. Katımızdan bir rahmetle kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayanların, inanmamış olanların da kökünü kuruttuk buyuruyor Allah Teala. O devleri kasırgayla yok ediyor. İşte burada Adı ve Semud'u hatırla diyor Allah Teala. Ankebut suresi Bismillahirrahmanirrahim. Adı ve Semud'u da yıkıma uğrattık. Gerçek şu ki kendi oturdukları yerlerden size durumları belli olmaktadır. Kendi yaptıklarını şeytan süsleyip onlara güzel gösterdi, çekici gösterdi. Böylece onları yoldan alıkoydu. Oysa onlar görebilen kimselerdi. Yani hakikati anlamaları gerekiyordu, anlamadılar. Burada da şu mesele çıkıyor. Galubela meselesi. Galubela'da ne yaptılar arkadaşlar? Anlamadılar. Anlamadılar. İlk yaratılışta kötülüğü seçenler dünyada kötü rolde yaratıldı. Allah Teala onların kötü olduğunu kendilerini tanımalarını istedi dünyada. Bunun için yaratıldık zaten. İyiliği seçenler de bu dünyada iyi olarak yaratıldı. İlk kötü görülse bile iyiliği seçtiyse insan ilk başta ölmeden ona iman nasip oluyor, tövbe nasip oluyor. İman ederek ölebiliyor. İşte galibelada ilk başta insan kalbi neyi seçti? Kötülüğe mi meyletti, iyiliğe mi meyletti? Bütün sır orada aslında. Burada da işte kötülüğe meyledenleri Allah Teala iri yarı Ad kavmi olarak yaratıyor ve daha sonra onları kötülüklerini ispatlıyor, dünyada gösteriyor. Allah Teala böyle adil. Ahirette hesaba çekildiği zaman da girin cehenneme dediği zaman tıpış tıpış cehenneme gidiyorlar. İtiraz edemiyorlar. Çünkü Allah Teala'nın ayetleri açık seçik peygamberlerle birlikte insanoğluna ulaştırıyor. Daha sonra Bismillahirrahmanirrahim Fussilet suresinde Ad kavmine gelince onlar yeryüzünde haksız yere büyüklendiler ve dediler ki kuvvet bakımından bizden daha üstün kimmiş? Onlar gerçekten kendilerini yaratan Allah'ı görmediler mi? O kuvvet bakımından kendilerinden daha üstündür. Oysa onlar bizim ayetlerimizi inkar ediyorlardı. Ahkaf suresinde Bismillahirrahmanirrahim derken vadiden doğru o kasırgayı yönelerek gelen bir bulut şeklinde gördükleri zaman bu bize yağmur yağdıracak buluttur dediler. Hud Aleyhisselam da dedi ki hayır, o kendisi için acele ettiğiniz şeydir. Yani o beladır gelen dedi. İşte onlar bu bulutu nasıl beklediler şimdi? O konuşmayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şerifte şöyle anlatıyor arkadaşlar. Taberi'de geçiyor bu. İbn İshak bize İbn Hümeyd'den haber veriyor. O da Seleme'den rivayet ederek şöyle anlatıyor. Ad kavmi kıtlığa tutulduktan sonra yağmur duasında bulunmak üzere Mekke'ye heyet göndermeyi konuştu. Heyet gönderecekler. Kıtlık var yağmur duası için. Kayl bin As, Lukaym bin Hezal ve Merset bin Sa'd. Bu Merset Müslüman arkadaşlar, gizliyor. Bu üç kişi liderliğinde 70 kişilik grup Mekke'ye gittiler. Mekke'de Muaviye bin Bekir'in evinde kaldılar. Ya milattan önce 4000 yıl önce Ad kavmi o devlerin Allah Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize hadis-i şerifte babalarının ismiyle birlikte bildiriyor arkadaşlar. Şu Hadis-i şerifteki mucizeye bakın. Muaviye bin Bekir'in evinde, yani Bekir'in oğlu Muaviye'nin evinde misafir kaldılar, eğlenceye daldılar, yağmur duasını unuttular. Aralarından birisi dedi ki geciktirdiniz, duayı unuttunuz, gidin Mekke'ye dua edin dedi. Merset orada söz aldı. Dedi ki size bir şey söyleyeceğim. Allah adına ant içerek teyit ederim ki yağmur duasında bulunmakla Allah size yağmur yağdırmayacaktır. Fakat peygamberinize Hud Aleyhisselam'a itaat ve iman edip tövbe ederseniz yağmur yağacaktır dedi ve İslam dininde olduğunu açığa vurdu böyle söyleyerek. Muaviye'nin evindeki dayısı Cülhüme bu sözleri işitince onun Hud'un dinini kabul etmiş olduğunu anladı ve şöyle dedi. Ey Sa'd'ın babası, sen şeref sahibi ve saygıdeğer bir kavimdensin. Annen de Semud kavmindendir. Biz dünyada yaşadığımız müddetçe sana uyacak ve senin arzunu yerine getirecek değiliz. Sen bizi, 4 tane putları var bunların büyük büyük yaptıkları arkadaşlar. Reft, Remi, Zed, Abut putlarına tapmaktan alıkoymak mı istiyorsun? Senin sözünle saygılı ve doğru fikirli olan atalarımızın dinini terk etmeyeceğiz. Hud'un getirdiği dine de inanmayacağız. Bunu bil dediler. Daha sonra onu orada bırakıp diğer 70 kişilik grup Mekke'ye dua için yağmur duasına gittiler. O Merset'te ne olduysa orada artık o evde neler konuşuldu. O Muaviye'nin dayısı ne dediyse Merset de onların peşine geri koşarak yetişti. Hani Müslümanlığını tekrar gizlemek istedi herhalde. Peşlerine gittiklerinde bir baktı Mekke'de onları dua ederken gördü. Dua ettikten sonra adın temsilcileri orada dua ettiler. Dua ettikten sonra arkadaşlar dediler ki 70 kişilik grup onların Kayl bin As liderleri. Allah'ım dediler, yani Tanrımız dediler, bize yağmur gönder. Kayl bin As'ın dualarıyla bizim duamızı birleştir ve kabul et dediler. Buradaki Müslüman olan Merset de gizli kalbinden dua etti. Allah'ım benim dualarımı onların dualarıyla birleştirme, ben onların dualarından uzağım dedi. Bunun üstüne o anda Kabe'nin üstünde biri beyaz, biri kırmızı ve bir de siyah olmak üzere Allah Teala 3 bulut yarattı ve o bulutlardan ses geldi bunlara doğru. Dediler ki buluttan ki ses, ey Kayl, kendin ve kavmin için şu bulutlardan birini seç diye ses geldi. Kayl bu bulutlardan suyu en çok olan siyah buluttur dedi. Ben siyah bulutu seçtim dedi. O sırada hafiften şöyle bir ses işitildi. Sen her şeyi ince kül haline getiren bulutu seçtin. Bu bulut Ad kavminden hiç kimseyi sağ bırakmayacaktır. Babaları oğulları mahvedecektir. Ancak hak dini kabul etmiş olanlar Beni Levzi'ye sağ kalmaktadır. Ad kavminden sağ kalanlar bunların neslindendir. Adı ahire deniliyor. Yani son Ad kavmi. Allah Kayl bin As'ın seçtiği siyah bulutu içindeki felaketle birlikte Ad kavmi üzerine gönderdi. Hani ayette diyorlardı ya, bunlar gittiler memleketlerine. Uzaktan gelen kasırgayı bulut zannettiler. İşte bizim beklediğimiz yağmur geliyor dediler. Bu bulutun ne olduğunu ilk anlayan bir kadındı. Bu kadın Ad kavminden Mehdet adında bir kadındı. O bulutun bir rüzgar olduğunu, kasırga olduğunu anlamıştı, gördü. Bu hali anlayınca bağırarak kendini kaybedip bayıldı, düştü. Ayılınca ona ey Mehdet ne gördün, bu halin nedir diye sordular. Bir rüzgar, kasırga gördüm. Bu kasırganın içinde parlayan ateş parçaları gördüm. Bu kasırganın önünde de sürükleyip getiren iri adamlar vardı dedi. Melekleri görmüş kasırgayı getiren.
Bu kasırga anında Helecan diye biri dağın arkasına saklanarak yurdu vurdu kasırga. Bir hafta boyunca sürüyor. Rüzgarlar sarsıyor onu. O Helecan denen adam da saklanmış oraya. Hud Aleyhisselam onu gördü. Ey Helecan, Müslüman ol kurtulursun dedi. Helecan Müslüman olursam Rabbin katında ne vardır dedi. Cennet vardır dedi Hud Aleyhisselam. Helecan dedi ki bu buluttaki buhti cinsi develere benzeyen kimlerdir? Melekleri buhti cinsi develere benzetiyor. Bulutların içinde onları görüyor. Hud Aleyhisselam onlar Rabbinin melekleridir dedi. Helecan Müslüman olursam Rabbim beni onlardan korur mu diye sordu. Hud Aleyhisselam sen kendi askerinden korunmayan hükümdar gördün mü dedi. Tabi korur dedi. Helecan Rabbim bunları verse dahi Müslüman olmam dedi. Olamıyorum ben dedi. Kalbimden gelmiyor. Bundan sonra azap rüzgarı onu da alarak yok etti. İşte arkadaşlar devlerin kavmi Ahkaf ülkesindeki Hud Aleyhisselam'ın kavminin, Ad kavminin yok oluşu bu şekilde gerçekleşti. Allah'a emanet olun.